Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero Vice Town'da en hızlı bir şekilde helikopter veya tankı almayı göstereceğim size. İlk önce kalkan almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü eğer ki oyuna yeni başladıysanız şöyle bir iki tane sağlık almalısınız. Yok, buna gerek yok. Ama kalkan arkadaşlar bir 3-4 tane alın. Çünkü oraya gittiğinizde epey lazım olacak. Şu anda benim seviyem yükseltilmiş. Bakın arkadaşlar şöyle. Bakın hepsi full'de arkadaşlar. Canım falan, kalkanım. Siz yeni başladıysanız sizde böyle değildir tabi. Bakın arkadaşlar. Tamam, bu kadar detay yeterli. Şimdi bir tane bir de ben hileli oynuyorum. Onun da etkisi var biraz. Şurada ben bir tane şey çağırayım arkadaşlar. Araba çağırayım. Herhangi bir araba olur arkadaşlar. Oraya kadar bizi götürsün yeter. Bu arada kötü bir araba çağırdım. Neyse, bir şey olmaz. Asker aracı arkadaşlar, bakın. Şimdi direkt kapıdan girerseniz tabii ki de ölürsünüz arkadaşlar. O yüzden biraz daha taktiksel oynayacağız helikopteri almak için. Bu arada ilk başladığınız için de daha demin dediğim gibi ben şu anda direkt kapıdan girsem ölmem. Çünkü bütün seviyelerim full olduğu için. Şuradan bakın. Zaten helikopteri aldıktan sonra helikopteri de direkt uçurmanız lazım. Evet. Yoksa roket yersiniz arkadaşlar. Roket atar atıyorlar ya, bakın. Şöyle hızlıca koşuyorsunuz. Böyle onlar size bir mermi bile ne sıkamıyor diyecektim. Sıktılar. Bakın işte. Sonra böyle sağa doğru yükseltme tuşuna basıyorsunuz. Ve helikopterimiz bizim. Biraz canı az oldu ama neyse. Şöyle. Biraz savaşayım arkadaşlar şu helikopterle. Yukarıda şu anda 4 yıldız olmuşuz. Bu arada arkadaşlar bir tane de şu tamir şeyinden alsanız güzel olur da. Neyse ama çok masraflı oldu. Aa bakın yeni helikopter gelmiş. Neyse arkadaşlar boş verin. Şimdi gidelim biz tankın oraya. Ben niye alçaktan sürüyorum ki? Neyse bir şey olmaz. Bu arada alçaktan sürmek daha zevkli arkadaşlar. Yüksekte hiçbir şey göremiyorsun. Ama bu kadar da alçak değil. Şimdi çarpacağım.
Aa, aşağıdan biri sıkıyor. Ha, polismiş. Ben de zannettim vatandaş. Hayır, çok çok şey yaptım arkadaşlar. Çok yaklaştırdım helikopteri. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Zaten tankın olduğu yere geldik sayılır. Daha çık öleceksin ha. Arkadaşlar şöyle yeni bir helikopter çağırdım. Bu arada helikopterle en güzel şey şöyle küçük robotların üzerine sürmek. Bakın. Şimdi göstereceğim size. Gördünüz mü, yere düştü. Normalde patlıyor ama şimdi bilmiyorum neden patlamadı. Herhalde fazla hızlı üzerine doğru sürmedik. Bu arada aşağıda bir sürü polis var arkadaşlar. Bakın göstereyim. Birkaç tanesini öldürdüm tabii. Heh, bak bu gene bir kişi daha var. Evet arkadaşlar, istediğim gibi oldu. Bakın şimdi bunda da aynı şeyi yapacağım. Çok zevkli bir şeydir. Biraz alıştınız mı yapmak isteyeceksinizdir. Bakın. Aa, roket attı, gördünüz mü? Bu arada tank daha dayanıklı arkadaşlar. Evet, bu da gitti bak. Tamam hadi gelin tankın oraya götüreyim sizi. Ama bak şu çok kötü sıktı. Şöyle tank için taktiğimiz biraz daha şey dediğim gibi yine kapıdan girmeyin arkadaşlar. Direkt ölürsünüz. Ama eğer ki helikopteriniz varsa sıkıntı yok, girebilirsiniz. Eğer ki helikopteriniz yoksa şöyle arka kapıdan. Ama şu anda beni gördükleri için hepsi arka kapıya geldi. Şansa bak artık. Veya arkadaşlar yok, buradan hiç girilmez. Arka kapıdan girilir girilmesine de şu anda 5 yıldız olduğumuz için bakın arkadaşlar bu buraya 0 yıldızla girerseniz sıkıntı olmayacaktır. Arka kapıdan rahatlıkla girersiniz. Şimdi ben göstereyim. Bu arada tank almak daha zor helikopterden. Aa, düştüm. Daha demin polis tankını gördünüz herhalde, görmüşsünüzdür. Lan düşme. Ah kafam. Daha zıplama ya. Ben zıplatıyorum ama. Kaç FPS? 27. Oyunun ilk başlarında 50 miydi? 60 mıydı? 60'a yakındı. Şimdi 30'lara falan düştü. Ha arkadaşlar bakın koşuyorsunuz. Koşuyorsunuz. Bu arada benim karaktere göre değişiyor koşma hızı. Yani hızlı bir karakter alırsanız daha iyi.
Vuramadım. Vurdum. Biraz sıkıştık. Bu arada arkadaşlar tankı ilk önce sürmek biraz zordur. Elinizin alışması lazım. Ben de ilk başlarda iyi süremezdim. Aha, tank vs. Bakın arkadaşlar, bu polis tankı, bu da bizim asker tankı. Hadi. Hadi dedim. Lan vur, vur hadi. Heh, tamam gitti. Arkadaşlar bu arada size bir şey daha göstereyim mi? Tankla yapılacak. Şöyle bakın. Oyun bug'a giriyor, öyle diyeyim size. Ama dur. Çok iyi yapamadım. Neyse biraz tutturmam lazım. Arkadaşlar illa burada yapmak zorunda değiliz. Tamam, gelin şuradan başlayalım. Şimdi böyle tankın üst tarafı çıkacak. Bakın arkadaşlar hafiften böyle oynuyor da, gördün mü? Bakın tekrar yapacağım. Yapabilirsem olmadı. He bakın. Oldu daha demin. Oo bak çok fena kaydı. Şu anda 3 parmak oynuyorum Rope Hero'yu. Hadi bak olmadı da. Heh, arkadaşlar anlamışsınızdır artık yani gösterdim size. Bu arada bu roket atarların 2-3 tanesi helikoptere gelseydi patlardı. Tank olduğu için fazla bir sorun çıkmıyor. Bu arada robot daha dayanıksız. Bakın arkadaşlar. Vurdum öldü direkt. Şöyle atayım onu denize. Ben düşmeyeydim. Of neyse bir şey olmaz. Lan hadi çık. Arkadaşlar buradan sonrasını isterseniz izleyin, isterseniz izlemeyin. Çünkü ikisinin de nasıl alınabileceğini gösterdim size. Bu arada haritadaki yerlerini de göstereyim size. Bakın şöyle kırmızı yerler bakın. Tankın yeri burası. Şurada uçak yok söyleyeyim arkadaşlar. Öyle zannetmeyin. Tankın yeri burası. Helikopterin yeri de burası arkadaşlar. Şurası bir yerlerde. İsterseniz gelin sizinle beraber uçağı da alalım. O uçak da bu arada helikopterin olduğu yerde. Şimdi gidelim arkadaşlar biz. Ben oraya gelince videoyu başlatırım. Arkadaşlar şöyle geldik buraya da işte. Şöyle uçağı almak için ama o size gösterdiğim yerden değil de şu taraftan bakın. Göstereceğim şimdi. Arka tarafı dolaşacaksınız. Hadi arabam tutunur inşallah burayı. Ha şöyle. Hayır tamam.
Arkadaşlar gelin size bir şey daha göstereyim. Burada popit var arkadaşlar, bakın. Neyse tamam artık neyse. Şöyle arka taraftan şöyle ben yürüyerek göstereyim. Ama şimdi ben çarptığım için denize düşeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle buraya tırmandım işte. Siz isterseniz halat da atabilirsiniz de ben şu anda uçma suitini aldığım için. Bakın uçak şöyle hafiften görmüşsünüzdür. Oba, bu bizi burada karşıladı da sorun yok ama. Bu arada uçak en güçsüz şeylerden biri. En güçsüz ne diyeyim, en güçsüz araçlardan biri. Oo, kapının önünü gördünüz mü arkadaşlar? Ama yani dediğim gibi uçağı alırken bayağı hızlı olmalısınız. Ben de ilk zamanlar zorlanırdım uçağı alırken. Hatta siz hemen uçağı almaya çalışmayın bu videodan sonra. Tabii kendinize güveniyorsanız denersiniz. Şimdi isterseniz şöyle bir uçuş yapalım. Veya gelin size teknenin değerini göstereyim isterseniz. Gidelim. Bu arada uçak sürmek zevkli arkadaşlar. Hadi sene ya. Aha, tekneyi gördünüz değil mi arkadaşlar? Birazdan zaten. Biraz inişi zor ama neyse. Bu arada bir yere koyduktan sonra bir daha almanız zor o uçağı. Daha arkadaşlar tekne de burada işte. Yine sizinle bir tekne turu yapalım. Hayır, hemen düzelmen lazım. Tam düzeldi. Lan boğuluyorum. Heh, tamam. Binemiyorum. Binmem lazım. Keşke oyuna böyle balık tutma falan gelseydi. Güzel olurdu ya. Bakın arkadaşlar şöyle drift mirift drift de tekneyle atılmaz ama neyse. Ses çok açmayayım. Sonra kendi sesimi duyamıyorum. Ama şöyle deniz simitlerine çarptım. Aa, deniz simidi pattı mı? Battı herhalde arkadaşlar deniz simidi. Yo, tekrar canlandı. Aa, burada bir sürü tekne oluşturalım mı arkadaşlar? Nasıl fikir? Çok güzel fikir. Şöyle. Harbiden de olur mu acaba? Çünkü gidiyoruz, yenisi geliyor. Hayır ya, ben buraya çıkardım. Neyse arkadaşlar gelin. Havuzda sürelim teknemizi.
Ne dersiniz? İyi fikir değil mi? Haha, gidiyor. Gidecek mi acaba? Merak ettim. Bu arada ben... Aa, havuza bak. Lan bu nasıl bir havuz? Lan. Havuza daha fazla derine giremiyorsunuz. Böyle havuz mu olur ya? Bakın arkadaşlar. Aa, buradan da çıkartırdım hemen, neyse. Oba, gelin şu büyük havuza götürelim bunu tekmeyle. Aslında kaldırabilirsek çok güzel olur. Kaldıramazsak canımız sağ olsun. Şöyle tekmeyi vuruyoruz. Vuramadık. Vurduk mu vuramadık. Şöyle tekrar vuralım. Ah be. Vurdum tekrardan. Tekrardan vurdum. Gene vurdum. Vuramadım. Vuramadım. Vurdum da fazla iyi vuramadım. Şöyle. Hadi götürdüm, az kaldı. Vurdum mu gol olur. Tamam, gol oldu. Lan. Bir dakika. Aa lan. Lan denizde, ay havuzda ne geziyor? Lan saksı koymuşlar buraya. Lan saksı değil bu, ağaç. <laughs> Ağaç ne ya? Lan. Bakın arkadaşlar ne buldum. Aa, nefesim bitiyor. <laughs> Aa, bunu kaldırabilir miyim ben? Yok ama kenara çektim. Şöyle binelim. Oba! Of! Çok kötü gitti. Bütün emeğimiz boşuna gitti. Neyse arkadaşlar, bakın şimdi ne yapacağım. Bu tekneyi alıyorum. Bir tane daha tekne çıksın diye burada bu tekneyi biraz alıkoyuyorum. Neyse arkadaşlar ya, bu kadar yeter zaten, 15 dakika olacak video. Bu kadar yeterli bence, değil mi? Yeterli yeterli de çıkayım ben bir. Arkadaşlar videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.